Bakın İmam Ahmed'in akrabalarından bir tanesi. Diyor ki iki yüz yirmi bir yılında hac ettim. Mescid-i Haram'da Beyti İpek'ten örtüsünü de gördüm. Mescidin avlusuna dokunuyordu. Örtüdeki dairelerin içinde şöyle bir şey yazılıyordu. Onun misli gibi hiçbir şey yoktur. O latiftir ve habirdir. Bu şekilde yazılmıştı. Döndüğümde Ebu Abdullah'a yani İmam Ahmed'e dedim ki şunu gördüm, şunu gördüm tarif ediyordum. Bu arada ben de ona bunu bildirdikten sonra bunun üzerine Ebu Abdullah İmam Ahmed şöyle dedi. Dedi ki İbni Ebi Duad'ı kastederek Allah onu kahretsin dedi. Allah onu kahretsin dedi. O habis var ya, o habis Allah'ın kitabını hedef alıp onu değiştirmiş dedi. Kastettiği şey ne? Halbuki ayette ne geçiyor kardeşler? Leyse kemisli şey ve huve semiul basir. Semiul basiri latiful habir olarak değiştirmiş. Neden? Çünkü semiul basir işitme ve görme insanlarda olduğu için bunu kabul etmemiş, reddetmiş. Oysa latif ve habir demiş ki bu tamam Allah'a uyar haşa ama bunlar Allah'a uymaz diyerek reddetmiş. Ondan dolayı İmam Ahmed diyor ki ayeti değiştirmiş. O habis olan İbn Ebi Duad. Ya kalplerinde gizledikleri şeyler kardeşler daha kötüdür diyeceğiz. Evet.